Bayram Züğürt. Ben 58 yaşındayım. 26 sene Almanya'da kaldım. 15 sene Türkiye'de bisiklet işini yaptım. Asıl mesleğim benim elektrik, elektronik üzerineydi. Ama o işte fazla gelir olmadığından dolayı bisiklet işine girdim. Onda da her gün paramı kazandım. Boş günlerimi kışın misal iş bisiklet olmayınca boş günlerimi de böyle bisikletlerden uğraş yaptım. Bu yükseği yaptım ben öyle bir deneme amaçlı yaptım. Dedim bu nasıl olacak? Yani bir fark ettiğim bu bisikletten nedense yorulunmuyor. Yani saatlerce gitsem hiç sorunu yok. Yani düz bir yolda gitsem hiçbir sıkıntı olmuyor. Normal bisikletim var misal, o ondan daha kaliteli, daha şey. Ama ondan misal sürdüğüm zaman yani bir yarım saat sonra hemen bir dinlenme ihtiyacı oluyor. Bu adam boyu, adam boyu yani bir insanın omuzlarında gezmiş gibi oluyor yani insan. Daha yükseği yapılmaz zaten. Yükseğini yapmak da tavsiye etmem. Yani o cambazlığa girer. Zincirin, 3 bisikletin zinciri takılı onda. Uzun ta yukarıdan bisikletin ön tarafından ta arkaya kadar tekere bağlantı yapmışım. Sürümü çok rahat. Ayaklarını uzatıyorsun, sırtını yaslıyorsun. O yüzden böyle biraz daha rahat. Deney amaçlı her şey böyle. Ben kış aylarımı işte bu şeylerle geçiriyorum. Deneylerden, yapmaklardan, uğraşmaklardan geçiriyorum. Polis durduruyor, evet sür diyor ama in aşağı diyor. İn hele bir daha bin bakayım diyor. Bak biniyorum, iniyorum. Bir de polis de diyor alt kat kiralık mı acaba? <laughs> Şaka olsun, espri olsun diye söylüyor. Çok konuşanlar çok. Sürekli zaten hemen görenler bazı insanlar o kahvede oturanlar misal basıp bakıyorsun birkaç kişi hemen dışarı çıkıyorlar, beni durdurmaya çalışıyorlar. Dur hele bir görelim seni, görelim, tanıyalım falan diye.